Şimdi bu pazartesi oluyor bu olay. Bu çocuklar daha önce böyle bir girişimde de bulunmamışlar.
Yok.
Siz de şaşkınsınız. Evet. Melek Hanım, bu çocuklar pazartesi günü sizin eve geliyor.
Evet, evet.
Değil mi? Normal arkadaşlar geliyorlar, gidiyorlar birbirlerine.
Evet, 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 aynen.
Siz de tanıyorsunuz diğer arkadaş.
Yok, ben bir kere gördüm zaten oğlanı da.
Bir kere gördünüz.
Kızı hiç görmedim ben, evet.
Ne oldu? O pazartesi günü ne oldu?
İşte ben o gün evde değildim, ben işe gittim.
Siz evdeydiniz çünkü o gün. Hı hı.
Bunlar gelmişler işte, ben yok.
Ha, sizin haberiniz yoktu. Tamam.
Gelmişler işte, gitmişler benim küçük oğlanın odasında kalmışlar. Ben yoktum, işe gitmiştim.
Tamam.
Ondan sonra benim kızım 15 yaşında, hani bunun kızı, benim oğlan kızım aramış. Benim abim yok diye. Kardeşim yok, sizde olabilir mi? Benim kızım yok demiş. Bilmiyorum demiş, yatıyor ya hani. Ondan sonra bu kalkmış, git, dur bir bakayım demiş. Bakmış.
Gelmişler, öyle mi?
Evet, benim oğlan
Gidiyorlar mıydı hep?
yok, yok, yok.
Gece geziyorlar, sabah eve geliyorlar.
Aynen.
Ha.
Melek Hanım'ın evine geliyorlar
Yok, hep gelmiyorlar.
Tamam.
uyumaya.
Evet, uyumaya geldiler.
Hı hı.
Benim kızım gitmiş, açmış kapıyı, bakmış, abla demiş, burada bir tane abi var ama bilmiyorum, bir tane de kız var yanlardan demiş.
Hı.
O demiş ki ben resmini gönder, ben bir bakayım benim kardeşim falan mı diye.
Hı hı.
O da göndermiş, tamam demiş, benim kardeşim o. Ama kızı bilmiyorum, kızı hiç görmedim.
Hiç görmediniz.
Sadece bir kere görmüşüm ben.
Ama abla şimdi şöyle bir şey var.
Biraz daha yüksek sesle, ben zor duyuyorum.
Onlar geldikten sonra sen işe gidiyorsun.
Ben işte odadayım.
Onu orada görüyorsun ama değil mi?
İşte o hemen geliyor, kendi odasına gidiyor. Ben hiç görmüyorum.
Kadir abi
Bunlar gece bir gün evvel geziyorlar üç arkadaş.
Evet. Evet, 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 aynen, aynen.
Sonra sizin eve geliyorlar.
Evet.
Koray'ın sizin evinize geliyorlar, yatıyorlar.
Evet, evet. Hı hı.
Sonra sabah kaç sularında üçü çıkıyor? Ne anlatıyorlar?
Vallahi orasını işte ortaya bir girsin.
Ha.
Pazartesi günü akşam üçü beraber gece takılıyorlar.
Hı hı. Sesi biraz arttırabilir miyiz arkadaşlar? Duyulmuyor.
Gece beraber takılıyorlar üçü. Ondan sonra salı günü sabah arkadaşın evine geliyorlar.
Hı hı.
Sabah 9'da ben işe gitmediğini aradılar bana. Ben komşudan onu bulmaya çalıştım. Ve arkadaşın evini buldum.
Hı hı.
Kapıya benim oğlum çıktı. Barış. Oğlum dedim hadi gidiyoruz. Hayır dedi gelmeyeceğim. Zar zor oradan getirdim ben. Halkalı meydana çıkarttım. Eve gidiyorduk. Bana dedi ki cüzdanımı unuttum. Geri dönelim dedim, alalım evden. Beni oradan aşağıya getirdi. Bayağı bir aşağıya, sitelerin içine. Sitelerin içine getirdiğim zaman bir büklüm var. 10 metre önümdeydi zaten. O büklümden koşarak kaçtı. Bir daha da görmedim.
o arada Koray aramış. Koray aramış.
Koray'la da konuşuyordu çünkü beraber.
O arada Koray'la konuşuyormuş.
Niye gelmek istemiyor? Ne oluyor?
Bilmiyorum, evde hiçbir sorun yok. Hiçbir şey yok.
Koray'la da konuşuyor telefonda. Koray evden kızla beraber çıkıyor. Beraber buluşup yani salı günü 12'den itibaren hiçbir şey yok. Telefonlarını da aynı saatte tamamen kapatıyorlar. Ulaşamıyor.
Telefonlarını.
Evet. Ulaşamıyorum yani.
Evden ne almışlar mesela?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey.
Hiçbir şey almamış.
Sadece üzerleriyle.
Hiçbir şey.
Kimlik ve para?
Yok.
Yok.
Yok, kimlikleri üzerinde.
Yağmur'un son görünmesine baktım. Pazartesi günü 13.04'te bakmış en son. Bir daha da giriş yapmamış. Bugün de Berk diye Koray'ın arkadaşı geliyor hattını. Koray'ın hattını ailesine getiriyor Berk.
Evet.
Evet.
Bana getiriyor.
Makineler yanlarında mı peki?
Efendim?
Telefon makineleri yanlarında mı?
Bilmiyoruz.
Ses duymuyorum bu arada. Kulağıma ses gelmiyor.
İşte.
Durum bu şekilde.
Güvenlik kamerası görüntülerini veriyor şu an arkadaşlarım.
Okuldalar mı yani?
Burası neresi?
Yok çocuk, benim çocuk okumuyor da.
Bina. Eve giriş.
Koray'ın evi.
Koray'ın evi şu anda.
Burası sizin Melek Hanım.
Evet, Apartman, Evet.
Sizin apartmanın girişi değil mi? Koray'ın evi. 27 Temmuz 2021 saat 07.51.
Evet.
Bak oradaki kız Yağmur, Barış, Koray.
Evet.
Üçü giriyorlar apartmana, sizin evinize.
Evet.
Böyle mutlu, keyifli gibiler.
Aynen.
Ama dikkat ederseniz kız yüzünü falan kapatıyor yani.
kapatıyor şöyle.
Kamuflaj.
Yani
devamlı öyle o.
Öyle mi?
İlk defa geliyor zaten.
Dışarıdaki kamera da aynı.
İlk defa ben hiç görmemişim de yani.
Zaten
Bilmiyorum.
İtiyor onu. Arkadaki Barış galiba değil mi?
Barış, öndeki
Evet.
Böyle keyifli gibi giriyorlar yani.
Bu benim oğlum öndeki olan. Öndeki.
Tek görüntü bu.
Evet, ondan sonra yok görüntü.
Bir de çıkışları var.
Ondan sonra yok.
Hı.
Annem Barış'ı aldıktan sonra Koray'la kız.
Yanlarında herhangi bir çanta yok, bavul yok, para var mı böyle?
Kızın sırt çantası vardı.
Kızın sırt çantası var. Ha, bu da çıkışları.
Evet.
12.05'te aynı gün öğle saatinde çıkıyorlar.
Kapıda Kapıda biri var mı yok mu diye kontrol ediyorlar. Annem Barış'ı aldıktan sonra çıkıyorlar.
Evet,
Bunlar bir plan yapmışlar.
Evet. Kesin.
Peki bu Yağmur'la eskiden beri arkadaşlar mı? Bu
Yok.
Hayır.
Yağmur denilen kız sonradan geliyor.
Sonradan.
Evet.
Okul arkadaşı mı, öğrenciler mi? Bu çocuklar ne yaparlar?
Hayır, hayır, hayır.
17 yaşında çocuklar.
Barış'la Koray, Barış'la Koray mahallemizin çocukları.
Şimdi
Aynı mahalledeyiz. Ama Yağmur başka bir semtte oturuyor.
Yağmur.
Balat civarında.
Ne yapar? Bu çocuklar çalışıyor mu Koray'la Barış?
Barış çalışıyor.
Koray çalışmıyor şu anda.
Yağmur'la ne zamandır arkadaşlar?
Hemen hemen yani tahminime göre 10 gün 15 günlük bizim şeyler tanışmaları var.
O zaman onun ortamı soktuğu ya da farklı bir çevreye girmeye başladılar mı? Değişiklik gördünüz mü 15 gündür? 15 gündür tanıyorsa Yağmur'u, 15 gündür iki çocukta bir değişiklik gördünüz mü?
Yok.
Yok.
Hiç.
Sadece bir değişikleri ne vardı? Benim dikkatimi çeken eve geç gelmeler oldu.
Eve geç gelmeleri.
O kızdan sonra mı başladı?
Bir yerlere takılıyorlar.
gece 2'de 3'te eve geliyorlardı.
Takılıyorlardı. Diyelim ki 11'de evde olan bu kez 1'de, 2'de gelmeye başladılar.
Geliyordu. Alkol ya da farklı bir şey kullanımı var mı?
Sigara kullandı, ben son dönemde öğrendim. Günlük benden para istiyordu. Ben de biraz çekmiş.
Daha fazla mı para istemeye başladı?
Ben mobil bankacılığımı onunla paylaştım.
Almıyordu fazla.
Bir ihtiyacım varsa oğlum benden fazla para isteme. Yani rencide gibi istiyor ya benden. Utanmasın. Mobil bankacılığımı paylaştım dedim abi 50 lira limit koymuştum ama. 50 liranın üzerine çıkmıyor.
Yeni daha çok mu harcamaya başladı?
Yok.
Yeni yeni? Limiti var.
Limiti vardı, 50 liranın üzerine çıkmıyordu yani. Devamlı durmuyordu. Ama bu son dönemlerde oldu bayağı.
Kızın bir korkusu var yalnız burada.
Kız
Fulya Hanım. Kızın bir korkusu var. Önce erkeğe baktırıyor.
Kameraya alışkın birisi.
Ondan sonra o da arkasından geliyor.
Yüzünü de kapatıyor.
Girerken de Koray'ı itiyor anladığım kadarıyla.
Şapka
Şöyle itiyor.
Yok, Şapka var burada da bakın.
Ha, girerken de kapüşonu var.
Evet.
Evet.
Kız şeye alışkın birisi. Kameraya sanki böyle biliyor, kapanıyor hemen.
Evet.
Birinden bir korkusu var onun. Yani onun
Gözükmek istemiyor.
İstemiyor.
Nasıl çocuklar? Koray nasıl bir çocuk?
Benim iyi yani hiçbir saygısızlığı yok. Yani bir kötü alışkanlığı yok işte.
İmkanı yok efendim.
Bilmiyorum benim çocuğum bilmiyorum nasıl oldu.
Barış nasıl bir...
Barış da aynı. Yani telefonu kapalı. Yani şarjı bitsin başkasından beni iş yerinden arardı.
Yani.
Aynı yani. Birisi olsa.
Hemen haber verirdi.
Öyle size hep haberdar ederdi yani değil mi?
Evet.
Kesinlikle.
Geç kalacağı zaman.
Tabii kesinlikle.
bir yere
Evet.
Mesela dün gece saat 11'de biz buradan çıktık, Balat'a gittik tüm aile. Balat'ta onları aramaya başladık. Yani çukura girdik yani en pis olan
Para yok.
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 Kıyafet yok. Kimlik yok.
Yok. Var kimlikler
Kimlikleri var değil mi?
Kimlikleri var.
Kimlikleri Kimlikler üstünde.
Koray'la Barış mahalle arkadaşı.
Evet.
Evet.
Yağmur'u sonra buluyorlar.
Sonradan gelip katılıyor.
Yağmur?
Evet, Yağmur.
Başka mahalleden.
Şimdi bir para olayı nasıl var biliyor musunuz efendim? Şimdi benim oğlum Barış'tan bir telefon satın alıyor. Para önce vermiyor. Benim de evde ikinci bir telefonum var. Onu müsaade istedi. Baba dedi kullanıyor musun? Yok dedim. Dedi onu satacağım. Yani 500 civarında paraya satmış dışarıya. Gitmeden önce.
İşte
500 lira cebinde var. Var.
Diye, evet,
O civarda 500'e yakın parası var cebinde.
Bir de mobil bankacılığı.
Ama bu para biter ki bir iki günde yani.
Mobil bankacılığını hiç
Ama o parayla yapılacak bir şeyleri olabilir.
Biz telefonları sattığından düşünüyoruz.
Onu düşünmek lazım. Çünkü son zamanlarda o parayı organize etmek önceden bir şey
Adam ne yapabilir 500 lirayla?
Bilmiyoruz kız yanlarında mı?
planladıklarını gösterebilir birlikte.
Biz telefonlarını sattıklarından şüphe ediyoruz şu an.
İşte ben kartı da gönderdim.
Muhtemelen satıp onun da
Sattılar.
Evet.
parasını alıp.
Evet.
Pazartesi gün akşam Koray hattını çıkarıyor. Bizim mahallede bir arkadaşına veriyor. Bunu anneme babama verin diyor. Bugün de hattı geldi kapıya.
Evet getirdi.
Allah Allah.
Yani pazartesi günü
Yalnız
Yani
veriliyor, bugün geliyor at.
Evet.
Fulya'cığım ilginç olan bir şey var.
bir daha fotoğrafları verebilir miyiz arkadaşlar Koray ve Barış'ın? Gören izleyicilerimize buradan seslenelim hem.
Gören duyan varsa ne olur.
Bu iki arkadaş, hatta yanlarında bir kız da var.
Evet.
Adı Yağmur, 17 yaşında, 3 arkadaş. Bu pazartesinden beri kayıplar. İstanbul Küçükçekmece'deki evden çıkıyorlar ve bir daha haber alınamıyor.